Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Gündemde bir fetva meselesi var. Aslında gündemimizde çok daha büyük, çok daha mühim, çok daha önemli olaylar var. Özellikle Gazze olayı var. Bütün Müslümanların bütün gücünü, kuvvetini, aklını, ilmini, bütün tasarruflarını başta Gazze olmak üzere dünya Müslümanlarına yardıma sarf etmesi gereken bir dönemde maalesef zarureten bu tip meselelere girmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bu mesele de din meselesidir. Bizim ulema Moğol istilası esnasında bile kitap yazmaya devam etmişlerdir. İlmi tartışmalara devam etmişlerdir. İlmi müzakerelere devam etmişlerdir ki savaş döneminde bile bu işleri bırakmayarak bu ilimlerin sonraki nesillere sağlıklı bir şekilde geçmesini sağlamak için gerektiğinde cephede bile kitap yazmaya, talebe okutmaya, at üstünde bile ilim öğretmeye devam etmişlerdir. Bir yerden bir yere giderken kitaplarını da develere, atlara yükleyerek yanlarında götürmüşler ve seferde müzakereye devam etmişlerdir. Hatta Osmanlı ecdadımızın padişahları olsun, komutanları olsun, onlar bile yanlarında kitap götürdüğü ve savaş esnasında bile müsait vakitlerde kitapla meşgul oldukları, şiir yazdıkları, şiir okudukları, şiir meclisleri düzenledikleri sabittir. Dolayısıyla bu meselelerle alakalı konuştuğumuzda Gazze'yi ihmal ediyormuşuz, ilgilenmiyormuşuz bir havası verilmeye çalışılıyor. Maalesef bu gönlünde zaaf olan, bunu dile getirenler, cemaatlere karşı, tarikatlara karşı, camialara karşı gönlünde maraz olanların en ufak bir fırsatta saldırmalarını ortaya çıkaran bir fitnedir. Başka bir şey değildir. Biz elimizden geldiği kadarıyla Müslümanlara hizmet ve destek vermeye devam ederken bir yandan da zaruri meselelere cevap vermeye mecbur kalıyoruz. Çünkü fetva din meselesidir. Özellikle nikahla alakalı, süt anneliği ile alakalı mesele ihtiyata en çok önem verilen meselelerden birisidir. Yani şüphenin bile hakikat vazifesi gördüğü meselelerden birisidir. Şüphetür riba riben deriz. Faizin şüphesi de hakikat muamelesi görür. Niye? Çünkü çok tehlikeli bir yasak. Aynı şekilde süt anneliğinde de sütün içen çocuğun midesine o kadının sütü gittiğinden dolayı o kadından bir baziyet, bir cüz oluşma şüphesi mevcut. Onun için Allah Celle Celaluhu burada radayı, yani süt emzirmeyi sanki süt emen çocuk annenin bir cüz'ü, nesepten cüz'ü gibi muamelesi veriliyor, gösteriliyor. Dolayısıyla nikah bahsi baştan sona aynen faizde olduğu gibi ihtiyatın azami derecede dikkat edildiği, şüphelerin bile hakikat muamelesi gördüğü bahislerdir. Süt anneliği ile alakalı bir tartışma ortaya atılıyor. Bizim fıkıh kitaplarımızda Kitab-ı Rada veyahut da Kitab-ı Nikah'ın içerisinde sihriyet bölümünde incelediğimiz, konuştuğumuz, okuduğumuz bahistir. Şimdi gündemdeki süt anneliği meselesi, birileri kocasından izinsiz süt emzirmenin cevazıyla alakalı bir fetva veriyor. Ve Cübbeli Ahmet buna itiraz ediyor.
Fetvayı soran kişi mesela misafirlikteyken annesi hasta olabilir, annesinin sütü kesilmiş olabilir çocuğun. Bir vesileyle süt ihtiyacı doğuyor ve orada bulunan bir kadın da kendi çocuğu da bulunduğundan dolayı süt emzirebilir müsaitliğinde. O çocuğa ihtiyaca binaen süt emzirmek istiyor. Veya çocuklarının süt kardeşi olsunlar, birlikte oynasınlar, birbirlerine karşı mahremiyetleri olsun diye süt emzirmek istiyor falan. Bu gibi meselelerden dolayı kocasından izinsiz bu sütü emzirebilir mi, emziremez mi diye bir fetva hattı aranıyor ve oraya soruluyor. Karşıdaki hoca izin almaya gerek yok, emzirebilir diyor. Cübbeli Ahmet tam on aydır bu fetva üzerinden bu fetvayı veren heyeti devamlı bir şekilde tenkit ediyor, eleştiriyor.
Güven kalmadı hiçbir şeye. Böyle bir fetva soruluyor fetva hattına, öyle bir yanlış fetva veriyor. Caiz olmayan şey caiz demiş. Mesela işte bunlar zaman gelince konuşacağız her şeyi.
Bazı konuşmalarında neredeyse haramın helal edildiği, helalın haram edildiği mesabesinde bir eleştiriye tabi tutuyor.
Ya İsmail Ağa fetva heyetine, fetva hattında da acayip fetvalar dönüyor yani bazı kere. Bir fetva döndü geçen, helal haram etti yani.
Ve en sonunda, en son konuşmalarında ise izin şarttır. Bir kadının başka bir çocuğu, süt emme çağındaki bir çocuğu emzirmesi için kocasından izin alması şarttır kaydını ele alıyor ve diyor ki izin şart değildir diyen hocayı şerata muhalif bir iş görmüştür. Dolayısıyla bunların fetvası alınmaz. Bunlara fetva sorulmaz. Bunlar işte dini bozuyorlar, şeriatı bozuyorlar. Bunlar fetva işinin ehli değiller. Dolayısıyla asla bu fetvayı verenlere fetva sorulmaz.
İsmail Ağa'nın fetva hattına artık güven kalmadı. Bu vesileyle geçen e, Hoca Efendiler ayrıldıktan da sonra e, birisi fetva hattını arıyor. Tabii çoluk çocuk kalmış maalesef. Benim diyor hanımım diyor, bir kadın diyor kocasından izinsiz diyor, e, başka bir kadının çocuğuna diyor süt verebilir mi diyor. Bunu İsmail Ağa soruyor. Oradaki e, adam da hemen verebilir diyor. Halbuki veremez yani. Bu mesela hiç caiz olmayan bir şey caiz. Caiz olmayana caiz demek demek. Öyle bir şey yakında oldu yani. Dolayısıyla artık İsmail Ağa'nın fetva hattına bizim e, tavsiyemiz kalmamış, güvenimiz kalmamış. Çünkü oradaki bütün hocaların, hocalarının hocaları bu kadro. Hüsamettin hocalar, Kalender hocalar, herkes bildiği bir şey yani.
Burada biz bu fetva doğru mudur, değil midir'e girmek istemiyoruz. O bahsi diğer ve bu kadar tartışmayı gerektiren bir konu da değil. Fetvanın doğru olması ve yanlış olması. Evet, fetva vermek bir mesuliyettir. İmam-ı Nevevi yirmi muteber kitaba bakmadan fetva veremezsin diyor. Bizim Resul Müfti'de arabada giderken, at üzerinde giderken veya herhangi bir işle meşgulken, yemek yerken, kafam başka bir şeyle meşgulken fetva veremezsin diyor. Fetvanın ağır şartları var. Ama bütün şartlarına, bütün gereklerine riayet ettiğin halde bir fetva verdin ve yanlış çıktı. Eğer bu adam müftüyse müftülükten hacredilir. Eğer bu adam kadıysa, yani hakimse görevden al. Böyle bir şey yok.
Bu yanlış fetvayı veren müftüden asla bir daha fetva sorulmaz. Böyle bir şey yok. El insan mürekkebun minen nisyan vel hata. İnsan hatadan ve unutmaktan mürekkeptir. Beşerdir. Beşer olmanın özelliğidir. Bizim fukaha ekser fetvası doğru olan müftüden fetva sorulabilir diyor. Dikkat edin bakın, ekser. Birkaç fetvadan dolayı onu terk edin demiyor. Burası böyle ama asıl üzerinde durulması gereken burada süt anneliği ile alakalı fetvayı İsmail Ağa'da muvazzaf olan, İsmail Ağa'nın kurulu, fetva heyeti, fetva kurulu olarak görev yapan Hüsamettin Vanlıoğlu ve Fatih Kalender Hoca'nın başında bulunduğu heyetin verdiği fetva. Yani orada telefonda herhangi birisi bile verse bu fetva heyetin fetvasıdır. Kimin verdiği önemli değil. Ta ki çıkıp da bu fetvada şöyle bir problem var diye düzeltmedikleri müddetçe, o fetva orada kaldığı müddetçe telefonda kimin verdiği önemli değil. O fetva heyetin fetvasıdır. Evet, bu fetvayı verdikleri esnada İsmail Ağa'nın fetva heyetiydiler. Cübbeli Ahmet o zaman da itiraz etmişti. Ve bu hocalar o zaman da cevap vermemişlerdi. Sonra bu ekip tamamen kalktılar, Cübbeli Ahmet'in yanındaki şuranın bünyesinde olan Kovacı Dede fetva heyetine geçtiler. Bünyesindedir değildir, o ayrı mesele ama bu fetva heyetinin reisi şu anda şuranın sözcüsü Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca. Fetvayı veren hocalar burada. Eğer bu fetvayı verenlerin fetvası alınmayacaksa Cübbeli Ahmet'in şunu demesi lazım. Şuraya müntesip olan, reisi şuranın sözcüsü olan Hüsamettin Vanlıoğlu'nun başında bulunduğu Kovacı Dede fetva hattına soru sorulmaz demesi gerekir ki biz bunu da kabul etmiyoruz. Bir fetvanın yanlışlığından dolayı filan fetva kurumuna soru sorulmaz. Bu sünnete aykırıdır, ahlaka aykırıdır, İslam'a aykırıdır. Bu başka bir şey. Cübbeli Ahmet ne yapmak istiyor? Bu açık bir manipülasyon değil midir? Kendi yanındaki adamların fetvası. Telefonda görüşüyorlar Fatih Kalender.
Kalender Hoca arayalım hemen. Güvenilen fetva attı. Mahmud Efendi Hazretlerimize rabıta sağlam. Biliyorsunuz İsmail Ağa'dan ayrıldılar. Kendi yerlerinde elhamdülillah hizmet ediyorlar.
Sonrasında kendi verdikleri fetvayla İsmail Ağa'ya yükleniyor. E bu adamlar bundan rahatsız olmuyor mu? Ya o bizim fetvamız demiyorlar mı? İşin daha da ilginç tarafı, Cübbeli Ahmet'in ne dediği artık çok da önemli değil. Ne yapmak istediği net. İsmail Ağa zarar görsün de nasıl zarar görürse görsün. İsmail Ağa'nın medreseleri zarar görsün de nasıl zarar görürse görsün. İsmail Ağa'nın talebeleri, hocaları zarar görsün de nasıl görürse görsün. Maksadı nedir, niyeti nedir artık onu ahirette anlayacağız. Ama burada asıl mesele Cübbeli Ahmet'in itiraz etmiş olduğu fetvayı veren kurul, heyet şu anda Cübbeli Ahmet'in yanında. Neden demiyorlar çıkıp da ya kardeşim bu fetvayı biz verdik. İsmail Ağa'nın şu anki fetva heyetiyle bir alakası yok. Bu fetvayı biz verdik. Bizim verdiğimiz fetvayla sen nasıl İsmail Ağa'nın fetva heyetine yüklenirsin, orayı tenkit edersin, orayı tadayıf edersin, orayı bitirmeye çalışırsın? Bu nasıl bir operasyondur demiyorlar. Neden demiyorlar? Niçin demiyorlar? Veya nasıl demezler? Yani nasıl soracağımızı bile şaşırıyoruz. Burada bir hadis-i şerif benim aklıma geliyor. İnne beyne yedey'i sa'ah fitenen. Kıyamet yaklaştığında öyle fitneler doğacak ki ke kıta'il leylil muzlim. Keskin, zifiri karanlık gece parçaları gibi.
Yusbihur racul fiha müminen. Adam mümin olarak sabahlayacak ve yumsi kafiren. Ne halt karıştıracaksa o karanlık fitnenin içerisinde akşama evine kafir olarak dönecek. Ve yumsi müminen, akşam eğer mümin olarak kalmayı başarmışsa ve yusbihu kafiren. Sabaha dinini kaybetmiş olarak çıkacak. Bir gecede, bir günde, bir saatte, bir anda. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun sebebini de söylüyor. Yebi'u dinehu bi aradin mined dünya kalil. Az bir dünya meta, çöpü için dinini satacak. Ben bunu yapıyorlar demiyorum ama bu manaya geliyor. Benim fetvamdan dolayı İsmail Ağa veya herhangi bir kurum hedef alınıyor. Ben de böyle seyrediyorum. Bu ne ahlak kuralları, ne edep kuralları, ne insanlık kuralları, ne akli kurallar hiçbir şeyin içerisine girmez. Dolayısıyla biz bunu reddediyoruz. Tekrar söylüyorum. Birkaç fetvadan dolayı da herhangi bir kurul kalkıp şu anki şurayı bile eleştirmiş olsa bir fetvadan dolayı bunların fetvası verilmez. Emin olun biz bunu da kabul etmeyiz. Bu çok saçma bir şey. İbn-i Hümam'ın kitabında hata yok mu? İbn Abidin'in kitabında hata yok mu? İmam Muhammed'in kitabında hata yok mu? İmam-ı Azam'ın kitabında hata olamaz mı? İmam-ı Azam'ın bütün fetvaları doğru mu? Yani Şafii mezhebinin İmam, bütün fetvaları İmam-ı Azam'ındır desek diğer bütün mezhepler yanlıştır demektir. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla ekser fetvaları doğru olan bir fakihin, bir müftünün fetvaları alınır diye kural olan bir mezhebin içerisinden çıkıp birkaç tane fetvasından dolayı bir heyeti, bir fetva kurulunu hedef alıyorsun. Hedef alırken İsmail Ağa'nın fetva kurulu diye hedef alıyorsun. Halbuki bu adamlar oradan ayrıldılar. Şu an senin yanındalar. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. O fetvayı verenler de biliyor. Ama sus pus bekliyorlar. Allah'ım hem bizi hem neslimizi böyle bir ifsada, böyle bir fesada düşmekten muhafaza eylesin. Takdirini, yorumunu dinleyen kardeşlerimize bırakıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.